Türkiye'nin özel yani göreceli konumu açıklanırken aşağıdakilerden hangisine değinilmez? Bir yarımada ülkesi olması, üç tarafının denizlerle çevrili olması anlamına geliyor. Bu özel konumla açıklanabilir. Doğu ve Batı kültürlerine ait eserlerin bulunması yine kültürel özellikler özel konumla açıklanabilir. Farklı iklim tiplerinin görülmesi yine oradaki yer şekilleriyle ve çeşitli olmasıyla engebeyle açıklanabilir. Gölgelerin öğle vakti kuzeyi göstermesi matematik konum şartlarıdır ki bulunduğumuz enlem değerleriyle açıklanır. Bunun özel konumla bir alakası yok. Petrol ve doğal gaz bakımından zengin ülkelere yakın olması yine Türkiye'nin bulunduğu konumla, özel konumla, göreceli konumla açıklanabilir. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Türkiye'nin güneybatı köşesinden hangi yöne doğru gidilirse hem ekvatora hem de başlangıç meridyenine yaklaşılmış olur. Şimdi burada ekvatoru çizdiğimizde ki sıfır ekvator, Türkiye'nin yerini buna göre gösterelim. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemlerinde yer almakta. otuz altı kırk iki kuzeyi burada göstermiş olduk. Tabi başlangıç meridyenine göre düşünürsek Türkiye yirmi altı kırk beş doğuda yer almaktadır. Hemen onu da burada gösterelim. yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde yer alan bir ülkeyiz. Şimdi bunları çizdikten sonra arkadaşlar, belirttikten sonra e, nereden yola çıkmamız gerekiyor? Güneybatı köşesinden. Güneybatı köşesini işaretleyelim. Türkiye'nin güneybatı köşesi. Buna göre hem ekvatora hem de başlangıç meridyenine yaklaşmam için benim güneybatı yönünde hareket etmem gerekiyor. Çünkü şunların ikisinin, yani ekvatorla başlangıç meridyeninin kesiştiği noktaya gidebilmem için güneybatıya gitmem gerekiyor. O yüzden doğru cevabım E şıkkı oldu. Yukarıdaki Türkiye haritasında bazı il merkezlerinden geçen boylamlar gösterilmiştir. Buna göre iller aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Artı ikinci saat diliminin merkez boylamında bulunur. E şimdi otuz doğu boylamı ikinci saat diliminin merkezi olarak kabul edilir. Üçüncü saat diliminin merkezi ise kırk beş olarak kabul edilir. Bunun yanında ki burada otuzu aldık, yani İzmit olması gerekiyor. Bir numaralı öncülümüze karşılık gelen. Onun dışında ikiye baktım, başlangıç meridyeni ile arasında yüz seksen dakikalık zaman farkı bulunan başlangıç meridyeni sıfır. Ki yüz seksen dakika arkadaşlar dörde böldüğümüzde e, ki boylam olarak e, burada e, hemen hesaplayalım. E, çıksın e, ortaya çıkan rakamı görelim. yüz seksen bölü dört ki dört ile çarptığımda on altı ki burada kırk beş çıktı. Yani direkt hesapladığımızda kırk beş Iğdır'ı bulmuş olduk. Yani Iğdır diğer kısımda alacağımız il oldu. Yerel saati verilen iller içerisinde en geri olan da en batıda olan Aydın olacaktır. O yüzden doğru cevabımızın burada C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin mutlak yani matematik konumu şekildeki gibi olsaydı özelliklerinden hangileri bugünkünden farklı olurdu? Türkiye şu an otuz altı kırk iki kuzey, yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde. Burada ise on yirmi yani güneye doğru artmış. Güney yarımküreye almışız Türkiye'yi olasılık olarak ama diğer türlü biliyorsunuz ki kuzey yarımküredeyiz ve dereceler kuzeye doğru artıyor. yirmi altı kırk beş doğuya doğru arttı, bu değişmemiş. Yani boylam dereceleri değişmemiş ama enlem olarak güneye gelmişiz ve on ile yirmi derece enlemleri arasında yer almışız. İz düşüm alanı ki burada ekvatora yaklaştıkça iki meridyen arası genişleyecek. O yüzden Türkiye'nin alanı daha da artacaktır. Çünkü ekvatora daha yakın bir yer verilmiş. Yani anlatmaya çalıştığımız nokta şu. Türkiye'nin şu an bulunduğu alandaki iz düşüm alanı bu kadarsa ekvatora yaklaştırdığımda o iz düşüm alanı daha da artacaktır. O yüzden bu değişti. Dört mevsimin yaşanma özelliği. Şu an Türkiye'yi nereye aldık? Tropikal kuşağa. Ama e, bizim şu anki var olduğumuz kuşak orta kuşak. otuz altı kırk ikide bulunduğumuz için. O zaman e, dört mevsimi yaşıyoruz şu an için ama burada yaşayamayız. Çünkü tropikal kuşağa geldik. Orta kuşakta artık değiliz. Doğusuyla batısı arasındaki yerel saat farkı yine on dokuz boylamda dördü çarpacaktım. Bunda herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi de on dokuzda dördü çarpıyorum ki boylamları çünkü aynı kaldı. Burada değişmedi. bir ve iki değiştiği için doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Öğretmen Ali Bey, Türkiye'nin göreceli konumunu anlatan ifadeler olarak neler söyleyebiliriz diye sorduğunda öğrenciler farklı ifadeleri dile getirmiş. Buna göre hangi öğrencilerin söyledikleri Ali Bey'in sorduğu soruya verilmiş doğru bir cevap değildir? Turan, Türkiye dağlık bir ülkedir. Evet, Türkiye'nin özel konumu burada dikkate alınmış. Türkiye'nin özel konumuna bağlı olarak dağlık ve engebeli bir ülke olduğunu söylüyoruz. Nurgül, ülkemiz kıyı uzunluğu çok fazla olan bir ülkedir. Kıyılar, denizellik, karasallık bunlar arkadaşlar özel konum. Türkiye'nin sıcaklık ortalamaları Brezilya'ya göre daha düşüktür. Brezilya ekvator üzerinde, Türkiye ekvatora daha uzak. Güneş ışınlarının geliş açısını burada enlem etkiliyor. Bu matematik konumla açıklanıyor. Biz göreceli konumu aradık. Matematik konumla açıklandığı için bunun verdiği cevap yanlış oldu. Yani burada sadece yanlış cevabı veren Ayhan oldu. B şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi genel olarak Türkiye'ye kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürücü, güneyden esen rüzgarlara sıcaklığı arttırıcı etkide bulunur. Bu durum Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerin hangisiyle ilgilidir? Ki Türkiye baktığımızda kuzey yarımkürede yer aldığı için kuzeyden gelen rüzgarlar kutup kaynaklıdır ve sıcaklığı düşürür. Burada güneyden gelenler ekvatoral sıcak kuşak kaynaklı olduğu için sıcaklığı arttırır. Güney yarımkürede olsaydık tam tersi olacaktı. Yani Türkiye'de rüzgarların, bu verilen rüzgarlar işte karayel, yıldız, poyraz kuzeyden esiyor, sıcaklığı düşürüyor. Onun dışında Samyeli, Kıble Lodos güneyden esiyor, sıcaklığı arttırıyor. Bu Türkiye'nin kuzey yarımkürede bulunmasıyla alakalıdır. O yüzden burada doğru cevabımız E şıkkı oldu. Bir yarımada ülkesi olmasaydı yine kuzeyden esenler kuzey yarımkürede bulunduğu için sıcaklığı düşürecek, güneyden esenler arttıracaktı. Kuzeyinde yüksek dağlarla çevrili olması demiş. Yine dağlık olsaydı, düz olsaydı bu rüzgarlar bu şekilde etkiye sahip olacaktı. Yani hep kuzey yarımküreye çıkıyoruz. O yüzden E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin mutlak konumu yani matematik konumuyla ilgilidir? Ülkemizdeki madenlerin dağılışı özel konumdur. Çünkü enleme göre madenler değişmez. Türkiye'nin coğrafi sınırındaki komşu ülkeler, bunlarla ilişkisi özel konumdur. İstanbul Boğazı'nın ticari önemi bulunduğu işte konum itibariyle jeopolitik bir öneme sahip yine özel konum. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ticaret ilişkileri özel konum. Türkiye'nin orta kuşakta olmasının getirdiği sonuçlar ki orta kuşakta olmamızın sebebi otuz altı kırk iki kuzey enlemlerinde yer almamız. Çünkü yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasında kalan yerler orta kuşaktadır. Bunun Türkiye'nin özel konumuyla bir alakası yok. Direkt enlem değerleri yani matematik konumla alakalıdır. Bizden de bunu istediği için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Cebeli Tarık Boğazı işlek bir deniz yolu olmasına rağmen Magellan Boğazı işlek değildir. Bu durum iki boğazın özelliklerinden hangileri bakımından farklı olmasıyla ilgilidir. Ki burada baktığımızda buradaki gemi ücretleri, gemi geçiş ücretlerinin farklı olmasıyla alakalı değil. Hatta diğerinde daha ucuz bile olabiliyor. Göreceli konumlarının farklı olması, çünkü geçiş güzergahlarının bulunduğu alan ki Cebeli Tarık bulunduğu yer bakımından Atlantik ile yani Atlas Okyanusu ile Akdeniz'i birbirine bağlıyor. Ve Avrupalı ülkelerin özellikle en kestirme yoldan Basra Körfezi'ne yani o, e, özellikle petrol zengin, doğal gaz zengin ülkelerin bulunduğu alana ya da özellikle Çin gibi ülkelere, Japonya gibi ülkelere gidebilmesi için en kestirme ya da Hindistan'a gidebilmesi için en kestirme yolun bu alandan geçtiğini biliyoruz. Tuzluk oranlarını etkileyen faktör enlem değerleridir. Bunun özel konumla bir alakası yok ve tuzluğun işlek olmasıyla bir alakası yok. Yani burada öyle de bir durum söz konusu. O yüzden doğru cevabımızın yalnız iki, B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi hem mutlak yani matematik hem de göreceli yani özel konumdan etkilenir? Volkanlar sadece özel konuma bağlıdır. Yani enleme göre volkanlar değişmez. Gece gündüz süreleri sadece enleme bağlıdır. Bu yükseltiye göre ya da denizellik karasallığa göre değişmez. İklim hem yer şekillerine hem enleme göre değişkenlik göstermektedir. Buna bağlı bitki örtüsü, buna bağlı bazı toprak tipleri gibi durumları da burada dikkate alabiliriz. Dağların yüksekliği sadece özel konumla açıklanır. Enleme göre değişmez. Yani şunu söyleyemeyiz. Türkiye'de ekvatora yakın olan yerler daha yüksek, uzak olan yerler daha alçak gibi bir kıyaslama yapamıyoruz. Güneşin batış saati, doğuş saati boylam matematik konumla açıklanır. Yani burada hem matematik hem özel konumdan etkilenen C şıkkı yani iklim oldu. Bir yerin coğrafi konumu denildiği zaman sadece enlem ve boylam yani mutlak yani matematik konumu değil, o yerin kendine has özelliklerini ifade eden göreceli yani özel konumda akla gelmelidir. Yani coğrafi konum hem matematik hem özel konumu içermektedir. Buna göre bir ülkenin coğrafi konumunun kapsamı ile ilgili böyle bir değerlendirmede aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlış olur? Mutlak konum saat dilimi yani boylamla alakalıdır. Yer şekilleri göreceli konuma girer. Gündüz süreleri direkt enlem, matematik yani mutlak konum. Sınır komşuları, komşularımız özel konum. Öğle vakti gölge yönü mutlak konum ki enlem dereceleri. Akarsu ve yeraltı suları özel konum. Kilometre kare düşen insan sayısı arkadaşlar yüz ölçümüne göre de değişebiliyor. Yani bu e, enlemle açıkladığımız bir durum değildir. O yüzden zaten D şıkkı yanlış oldu. Dört mevsim belirgin olarak yaşanması mutlak. İklim çeşitliliği yine hem matematik hem göreceli konuma göre değişebiliyordu. O yüzden burada yanlış olan karşılaştırma D şıkkı oldu. Yukarıda coğrafi koordinatları verilen bölgenin yerküre üzerinde bulunduğu yer aşağıdakilerin hangisine doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi bakıyoruz nereye doğru artmış derecelerimiz, enlem derecelerimiz kuzeye doğru artmış. O zaman kuzeye doğru arttıysa bu kuzey yarımkürede yer alır. Şimdi bakıyorum kuzey yarımkürede A, güney yarımkürede B eledim. C kuzey yarımkürede, D güney yarımkürede, ekvatorun güneyinde yer almış ve E kuzey yarımkürede yer almakta. Şimdi diğerine bakıyorum on, kırk yani nereye doğru artmış? Batıya. Demek ki bu batı yarımkürede bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Bakıyorum A doğusunda yani başlangıç meridyenin doğusunda yer almış. Doğu yarımküre. Burada rakamlarımız, derecelerimiz doğuya doğru artıyor. C'ye bakıyorum batı. D'ye, E'ye bakıyorum E şıkkı. Bakıyorum doğu, yine bunu eledim. O zaman benim daha doğru olarak C şıkkını almam gerekiyor.
Yukarıdaki şekilde Türkiye'nin coğrafi koordinatlarını belirten enlem ve boylam derecesiz verilmiş bir şekli var. Buna göre soru işaretiyle gösterilen noktanın matematik konumunu bize soruyor. Şimdi Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer almakta. Bunu dikkate aldım. O zaman buradan geçen, yani en güneyinden geçen otuz altı olarak karşımıza çıktı. Bunun yanında Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde yer almakta. Bunun yine bulunduğu alan olarak yirmi altıyı gördüm burada. Yani yirmi altı doğu arkadaşlar, otuz altı kuzey. Bunların kesiştiği noktayı bize göstermiş. O zaman yirmi altı doğuyu aldım, kırk beşleri ve otuz üçü eledim ve otuz altı kuzeyi aldım arkadaşlar. kırk iki kuzey olması için benim merkezimizin burada olması gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.